Para yardımı almak için öncelikle e-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına e-Belediye yazın ve aratın. Çıkan seçenekler arasında E-Belediye Bilgi Sistemi Sosyal Yardım talebine tıklayın. Sizi bilgilendirme sayfasına yönlendirecektir. Bu sayfada uygulamaya git butonuna tıklayın. Sizi Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı sayfasına yönlendirecek. Sağ tarafta yer alan başvuru butonuna tıklayın.
Hayallerim,
Başvur kayıt işlemleri bölümü açılacaktır.
bir milletim,
Burada yardım başvurusu yapılacak olan belediyeyi seçmeniz gerekiyor.
sahibim, seçimlerim,
Belediyeyi seçtikten sonra kişi kimlik bilgileri bölümüne gidiyorsunuz.
mühürlerim doğru.
Bu bölümde sizinle ilgili bilgiler yer alacaktır.
Hele gelsin
Kimlik bilgilerinizi kontrol edin ve sizden istenen bilgileri girin.
dile gelsin
Formu doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayın ve başvurusunu tamamlayın.
gelsin millet.